Evet, bu amın çocuğuyla bugün operasyon. <laughs> Benzin istasyonundan başlayalım o zaman, ne diyorsun?
Senin ağzına. Aa Deniz sen varsın lan burada. Bak. Aha.
Habibi! <laughs>
<laughs> Oğlum çok benziyor.
Welcome to Dubai! <laughs>
<laughs> Tamam, Blitz gibi oyna bak şu oyunu.
Yavrucuğum, sen benim bir...
Hı. 194 MS aldım, sus. Aha.
Wow!
Oo. Benim niye suratım kapalı lan? Kaska bak benim. <laughs> Geri çekiyor bu.
İşte geri çekiyor, hızlı ilerliyor biraz da, az da olsa.
Ha.
İnşallah. Kapı altından bakmak.
Var var.
Tamam, güzel.
Bakayım bir. Aynen 5'te.
Kapıyı mı kaçırdık biz?
Burası burası burası.
<laughs>
<laughs> Daha olay yerini bilmiyorsun. <laughs> Bekle bakıyorum. Bir tane rehine var. Başka da bir şey yok. Kır.
Çekil amına.
Sen çekilirsen geçemiyorum.
Kanka kapı.
<laughs> Sıkayım mı kafasına?
Yat dedim sana, yat yat.
<laughs> Önümde sen varsın, açamıyorum şu an.
Burada. Kodum çocuğu, gel buraya. Ciddi misin? Bırak önden ben gideyim o zaman. Bu ne lan?
Sana vuran olursa ağzının ortasına yapıştırırım mermiyi.
Ananı sikeyim.
Dur.
5.
Sensin idiot lan.
Diyorlar. Tam şu tarafta. Bak şu tarafta. Kalkana bak. Kalkanı. Tam sol. Sağ sol. Arkamdan geç. Reyne'yi tutukla. Öldü. Galiba uzaktan pompalı.
Sıkmışlar.
Hop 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 hey hey, sen kimsin amına?
Tamam gel buraya, kaçma, nereye gidiyorsun? Lan dur bir dur, durduğun yerde. Lan sana dur dedim durduğun yerde.
F'ye bas, emir bas. F'ye bas, emir ver kanka. Arkasında
Gel. Lan ne oluyor, kendine gel.
Ne yapıyorsun oğlum demir Ananı sikeyim, sivil öldürdüm yanlış.
Sakın kırma. Aa. Puh senin ben Allah'ını
200 puan penaltı yedim.
Lan. Ne yapıyorsun? Hiçbir memur ölmeden kaybettik bak. Al. Dost takım öldürme de verdi.
Ya bir tane, doğru, onu ben yaptım.
Al.
<laughs>
E aldık. Şaka kanka şaka. Öldürdüm şaka.
Bu kim lan? Aa siktir, sen hafif zırh mı aldın?
He?
Sen hafif zırh almışsın lan.
Officer aldım daha iyi çünkü. Diğerde yürüyemiyorsun ki.
Bok daha iyi. Yürüyebiliyorsun kanka, nereye yürüyemiyorsun? Seramik benimki bir de en ağırından aldım ben. Kollarım bile kapalı.
Sen gir o zaman.
Ben gireceğim tabii amına koyayım. Pompalı benim. Hı, geldi göt.
Yine bununla aynı yerdeyim. Allah kahretsin ya.
Konuşma lan. Amirine boş konuşma, beynini siktiğim.
Niye bana bunda mesai yazarsınız anlamadım ki. Buna niye mesai yazarsınız ki benimle? <clears throat> Evet. <clears throat>
Vallahi bak vururum çocuk. Soteden girelim gel.
Arkamda mısın lan? <laughs> Sadece flash tak.
Oğlum o flash'ı nasıl açtın lan?
Niye bağırıyorsun salak?
Ha? Tam sağımızda çalı şeyi giymiş bir tane terörist var. Elinde keleş var. Aa dur bir dakika dur.
Tarif et, tarif et, vururum buradan.
Koşuyor. Kanka tam solumuzda, tam solumuzda, solda aynen.
Kapı kırıl. Senin verdiğin polis sikeyim kanka.
Seni ateş edeceğim ben.
Ağzıma sıçtı herif.
Ah, yok diye gördüm.
Oğlum kapı nasıl böyle kaldı lan? Pompalı çekil.
Tamam. Oğlum.
Senin ben ananı sikeyim. Bomba varmış kanka kapı. Öldü mü lan?
Beni vurdun salak, beni vurdun.
Seni vurmadım, bombaya patladın.
Tamam.
<laughs>
Restart at şuna, restart at şuna. Kolunu tutuyordu, ben de baktım ta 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 taradım herifi.
Şimdi
<laughs> Delik deşik ettim.
direkt palıyla hazır, ben oturdum buraya.
Aa var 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 var.
Tamam. Var mı?
Aa tam karşımızda bir tane terörist var.
Tamam sal. Tamam.
Maskeli.
Şunu.
Açma açma açma, gitme patlar.
Gir. Bomba havaya uçmuş kanka, tamam. Birisini öldürdüm.
O. Öldür, ölmemiş.
Zırhlıymış amına koyayım.
Ağzına ettim herifin, dur bekle.
Dolduruyorum.
Aa buradan da girebiliriz lan aslında. Aa kolu yok adamın.
Ben Oo. Kolunu parçalamışım kanka.
Kolu yok.
Şurada da bir aşağı doğru git.
Sen yine kapı deliğine bak, her kapı deliğine sen yine.
Burada Süleyman, burada burada burada.
Ey. Geldim. Bekle. Kanka del kapıyı, içeri tarayacağım ben.
Bomba var. Bomba var. Bomba var. Flashbang var.
Var mı? Var mı?
Bak açıyorum. Bir.
Aa, bomba attım, bekle gitme.
İçeride. Ölebilirim, koru beni.
Oo, göğsünü deldim, onu da gösterme. Gözaltına aldım ama.
Ölüleri de alıyoruz da kanka, bu adamı tutuklamamız lazımdı. Pornocunun evine baskın atıyoruz. Elinde yarak tutan heykel var.
Aa biliyorum onu ya. Bir tanesinin bacağını patlatmıştın orada.
Hatırlamaz mıyım? Nişan aldım ben.
Neren yaralı? Çık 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 çık, bomba salacağım, çık.
Görev bitti de benim de ağzıma sıçtılar.
Deniz kaç! Deniz kaç! Deniz kaç!
Bitti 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 ya.
Ha.
Bitti görev. Sikeceğim bak, vuracağım şimdi tekrar seni. Şu herifi gözaltına al. Gerard Scott en aşağıda vurduğumuz herif kanka. Yapacak bir şey yok.
Kanka sıkmasaymış o da.
Yani ateş açtı bize kanka.
Tamam, baş parmak şeyi.
Hazırsak ben görev seçiyorum.
Kızılötesi. Bende altın kaplamalı bir tane tabanca var.
Kanka yasa dışı çocuk şeyine girelim mi? Bende de var. Yasa dışı sesi.
Değil mi?
Sese bak.
He?
Kaşarın.
Dinle.
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Help me!
Zülü o gözüne taktığın gözlükler kaç numara la?
Kanka 4,5-5.
Oha ya! Oha!
Ben gözlükle yatıyorum rüyaları HD göreyim diye. Bunu çıkarmıyorum ben, balistiği çıkarmıyorum kafamdan.
<laughs>
Bak bakayım. <laughs>
Ben gözlükle yatıyorum rüyalara HD göreyim diye. Amına koyayım bu kafayı da ilk defa duydum.
Oğlum bu sesler ne lan?
Sus sus, ben aşağıda neler neler gördüm. Var aklına yani şaşar. Bak.
Kanka ooo, solda P90'lı herif var.
O zaman ben bunu alıyorum tam otomatiğe. Aç kapıyı, ben ateş edeceğim direkt.
Lan. Oo dur, televizyonda çok güzel bir tane video oynuyor şu an, onu izliyorum.
Kanka vururum seni bak.
Senin kafanı sikeyim.
Sol tarafta P90'lı adam, sağ taraftaki odada bir tane kadın var. Sivil.
Anons yap önce, anons.
I have to do this.
Karıyı tutukluyorum ben bir saniye. Oğlum aşağıya çekme lan.
Tamam.
TOC. Civilian ready for transport.
Chem light at kanka, chem light.
Dropping a light.
Gir geri gir geri gir geri gir. Buraya gir.
Şurası temizdir herhalde.
Orası tuvalet. Orası tuvalet.
Ha burası depoymuş lan. Deniz burada bir şey alacak mıyız? Yok almayacağız herhalde.
Delici pompalıyla koruyorum seni amına koyayım.
Aman diyeyim hadi dilersin bir tarafımızı. Deniz bu oda boş gibi görünüyor şu anlık.
O zaman açalım direkt.
Aa şey var. Bir dakika. Yok yokmuş tamam.
Açacağım, nişan al. Bir.
LSPD, hands up! LSPD, don't move!
İçeriye gideceğiz.
Kanka burada çok kötü şeyler yaşanmış.
Yerlerde video kayıtları var.
<laughs>
<laughs>
Oğlum o ne?
Bak benimkini tutuyorsun işte. <laughs> Officer görmedim ben ya.
Sus lan sus.
Şifle git, şifle.
Bekle. Ben buradan nasıl çıkacağım? Lan kaldım çıkmıyor.
Oğlum ateş etme tuşunun canı çık.
Heh tamam.
Oğlum kapı.
Belki.
Ha yaralanma orada. Bu kim?
Kanka geçmiş herif sen.
Entry team to TOC.
Aa, dur dur bekle.
Suspect down here.
Kanka kolumdan kanamam var.
Burada var, burada var, burada var, burada var.
Kolumda kanamam var. Durdurmam lazım. Odayı safe'e alalım. Ay sana ateş ediyordum az kalsın.
Deniz hiçbir şey görmüyorum.
Aşağı gitme, aşağı gitme, aşağı gitme.
Girme, çimenlere girme. Çimenlere girme.
Suspect is ready.
Aldın mı hepsini sen onların? Aa burada adam var.
Tutukla, tutukla.
Aha.
Bunu alamıyoruz sonra. Gel şimdi iniyoruz aşağıya.
Bende 7 tane var şu an.
Oğlum aha şöyle gel gel gel. Oraya incele gel.
Burayı burada hiçbir şey göremiyorum zaten.
İncele gel gel. Allah aşkına.
Heh.
Kanka senin oturduğun yer bak buradan bile anlaşılıyor.
Oo benim mekan burası.
<laughs> Abi.
Oy neymiş oğlum?
Camdan gösterme, alttan sıkarlar.
Aa dışarıdan adam geçiyor. Dışarıdan adam var.
Şöyle ayak var. Aşağıdaki adamı vurdum.
Şu adam bak bakayım. Oo ölmüş bu.
Buraya giriyorum.
Koşarak dışarıdan geçti. Onu söyleyeceğim sadece.
Biliyorum kanka, o bir tane güvenlik vardı aşağıda. Vurdum öldü.
Oo. Şu dünya var burada. Aa.
Tamam öldü öldü öldü, sakin.
Tamam git incele.
Öldü.
Önündeki kapıyı koruyorum ben.
Enes cama bak, cama bak, cama bak. Camdaki heriflere bak. Ama biri var burada.
Orada bir şey var galiba. Bir dakika.
Biri var burada.
Sivil buldum. Girme. Orada beklemede kal.
Tamam buradayım. Ha baksana.
Find something else.
Aa vuruldum.
Memur vuruldu. Sikim ananı.
Şerefsiz ya.
Element to TOC.
Restart atayım mı?
Buna koşma şeyi koymayalım ben aklına var ya. Aa direkt ooo iki kişi var bu sefer. Birinde MP5, birinde P90 var.
Tamam o kilidini kır.
Ya maymuncukla halledeceğim.
Kaç. Ah siktir.
Aldım bir.
Bir tane daha attım içeri.
Bekle, vurma bana. Atacağım flash'ın. Aha.
Kanka ben de kör oldum. İlk tutukluyorum ben. Koru.
Ben diğerini vurdum ama ya. Neyse yapacak bir şey yok.
All good.
Aldım.
We got company. No way, no how.
Kimi vurdun lan? Bak oradan eğilerek bak.
Ha senin seks odana geldik.
Tamam.
Kimse yok. Tamam chem light atıyorum.
Light stick out.
Var. Bekle, bekle, bekle.
Açtığım gibi. Tamam açtığım gibi kaçacağım. Sen incele.
Kanka aç.
3, 2, 1.
Şerefsiz direkt sıktı.
Not me.
Sivil o, sivil, sivil.
Tamam tamam yere yat dedim.
We got company.
Terörist öldü. Onları tutukla sen, ben bunları halledeceğim. Yalnız adamı boğazından vurdum var ya, çok acımıştır.
Suspect down.
Herifin kanı buraya kadar sıçramış anasını. Of kanamam var.
İyi misin? Tamam.
Kanamam var. Çok kötü kanamam var. Sende. Aa bayıldım.
Öldü.
Ya nasıl öldüm oğlum?
Öldü bir.
Hands up, don't move!
Şu adamı gözaltına alsana.
Dur dur. Tamam burası boş.
LSPD burada dedi birisi, burada birisi.
Kanka sağdaki odaya bak.
Şurada terörist var. Tam baktım tarafta.
Got company.
At silahını kardeşim, at silahını kardeşim. Zorlama, haddini zorlama.
Bir anda sıkabilir, dikkat et.
Tamam, tamam. Sıkmayacak, yere inecek.
Ay bir anda elini alıp sıkabiliyor bazen, dikkat et.
Tararım ki.
I don't want this to go any further.
Adamım benim, aferin işte, doğru kararı verdim.
Got him.
Ben kanatları aldım hemen.
Şöyle bir tokat bassana be.
Aha kadın burada.
Not seeing anything.
Hop!
Gel bak.
Hop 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 hop! Kanamam var.
Aç aç kapıyı aç. Tamam bendesin.
Kanamam var sağ kolumda.
Bendesin, sakin ol.
Tek başınasın orada.
Tamam tamam sıkıntı yok. Hepsi ölmüş. İlginç.
Evet, pompalı tüfeğe geçiyorum.
Sol tarafa bakalım bir ilk. Tamam. Bekle.
Hands in the air!
Git git.